Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Arkadaşlar bugün e, biraz daha kısa bir video olacak. Size Lego koleksiyonumu göstereceğim ve e, satın aldığım yerlerin linkini, linkini bırakacağım. Eğer beğenirseniz siz de o linklerden e, alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilkiyle başlayalım. E, hangisiyle başlayalım? Bence şöyle bir e, Kaptan Amerika iyi olur bence. Evet arkadaşlar, kendisi Zombi Kaptan Amerika What If Marvel dizisinde Disney Plus'ın Disney Plus'ınız varsa biliyorsunuzdur arkadaşlar. Şöyle e, What If Marvel dizisinde e, oynuyor arkadaşlar. Zombi Kaptan Amerika. Bunun bir de büstü vardı ama o kayboldu. Havalimanında kaybettim onu. Böyle bir kalkanı var. Yıpranmış bir kalkanı. Arkasına baktığımızda da böyle e, Kaptan Amerika'nın böyle şeyi var. E, sırtına bağladığı şey var. Evet, böyle görüyorsunuz. Bir ayağının ayakkabısı kaybolmuş gerçekten. Yüzü de şöyle arkadaşlar. Kaskını göstereyim bu arada şöyle. Çok güzel bir figür. Kolu da böyle. Bakın arkadaşlar, çok korkunç. Ha. Evet arkadaşlar, diğer bir figürümüze geçelim. Şimdi e, bir de onun düşmanı, aslında e, gerçekte düşmanı değil de e, dizideki düşmanı zombi avcısı Kaptan Amerika arkadaşlar. Şöyle bir takayım ben bunu size. Hı. Allah. Evet arkadaşlar. E, böyle bir figürümüz. Pelerinli. Bu da What If dizisinden. Bunu ben e, Toy Shop'tan almıştım iki üç ay önce. Linkini bırakacağım bu arada hepsini. Böyle arkadaşlar, çok güzel bir figür bu da. Pelerini falan çok e, e, çok şık. Şöyle arkadaşlar, yüzde Peter Parker. <laughs> e, böyle <clears throat> kostümü de çok güzel. Burada da e, iki tane seçeneğiniz var. E, birisi e, gerçek maskesiz kafasını koyuyorsunuz. Diğeri de isterseniz maskeli kafasını koyuyorsunuz. Ve evet, böyle bir figür. Çok güzel bir figür. Bu arada ağı da bu, böyle. Bunu da zombileri avlamak için kullanıyor arkadaşlar. Böyle böyle sallanıyor. Evet, diğer bir figürümüze geçelim arkadaşlar. Hmm, ne olabilir, ne olabilir? Bir set bence. Zaten bundan sonraki hep set olacak arkadaşlar. Şöyle toplamakta zorlanıyorum bayağı. Biraz miniş bir setimiz geliyor. Manolya'nın oynadığı bir set. Evet, şöyle cupcake'den de anlamışsınızdır. Minnoş bir set. Şöyle cupcake'imiz. Ve sürpriz işte arkadaşlar. Ee, Lego Movie. Lego Movie hatta e, on beş gün önce falan almıştım. Sinemaya gitmiştik, oradan almıştım. Evet, böyle çikolata figürümüz var. Şöyle hatta dizeyim ben, siz daha iyi görün. Şöyle.
E, <laughs> e, dondurma. Bunların adını bilmiyorum ama bunun adı Unikitty, onu biliyorum. Şöyle bir de servis e, masamız var. Şöyle garsonlar sürer yani. Bilirsiniz bence. Şöyle tekerlekleri. <clears throat> Ve şöyle e, Unikitty. İlk figürlerimizden başlayalım bence. Unikitty arkadaşlar şöyle mutlu bir suratı var. Bu e, suratını değiştirebiliyorsunuz. E, böyle sakin bir suratla sevimli olabiliyor. E, böyle Unikitty böyle kafası da böyle olabiliyor. Ve e, güzel mavi bir boynuzu var yine. Böyle e, bir mavi bir kuyruğu var. Pembiş. Evet, diğer bir figürümüze geçelim. Bunun adını bilmiyorum. Ben buna Marshall diyorum. <laughs> Marshall. Bu da biraz Maraş dondurmasından geliyor aslında. Şöyle üstünde bir vişne mi desem, başka bir şey mi desem bilmiyorum. Çilek değil ya. Çilek. Çilek değil. Bu kiraz da olabilir, vişne de olabilir. Şöyle bir de üstünde pulları var. Hani böyle e, donut var ya, e, Amerikan çöreği. Aynı onların üstündeki pul gibi var. Böyle sevimli bir yüzü var. Böyle dondurma. Evet, şöyle bir de kostümü var. Bakın kravat giymiş. E, mavi bir takım elbise. Ve böyle bir büstü var. Böyle ayakta durabiliyor arkadaşlar. Diğer bir figürümüz benim favori figürüm bu setteki. Evet, bu bir çikolata arkadaşlar. Yarısı biraz yenmiş bir çikolata. Böyle paketini de açmışlar. Kırmızı bir paket. Şöyle arkası da böyle. Şöyle küçük ayrıntılar var. Burada Lego falan yazıyor. O çok güzel. Böyle altın şey var ya, altın külçesi. Aynı onun gibi arkadaşlar. Bu da çikolata külçesi aslında. <laughs> Böyle gözleri böyle fıldır fıldır bakıyor size sevimli bir şekilde. Evet, bunu da geçelim. Zaten sade bir figürdü diğerlerine göre. Ve servis masamız. Şöyle bir çaydanlık var. Ve burada da bir bardak var. Burada bir pasta var. Çilekli pasta. Üstünde çilek var. Ee, ve aşağısı var. Bunun aşağısı kullanılmıyor. Ve böyle altın bir tutanak var. Ee, ve böyle tekerlekleri var. Küçük küçük. Ve, e, cupcake. Cupcake'imiz de sevimli. Mavi bir tabakta pembe kremalı bir e, cupcake. Evet, bunları da bir kenara alalım ve diğer bir heyecanlı setimize geçelim arkadaşlar. Bu setimizde gerçekten en sevdiğim setlerden bir tanesi Lego e, koleksiyonunda arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdiki setimiz ise e, nasıl desem e, şey biliyor musunuz? E, E, Disney Junior'daki e, Marvel Spidey ve arkadaşları Disney Junior'daki. E, evet, o da e, bunun e, Lego seti arkadaşlar. Böyle e, Spider-Man böyle ağıyla geziyor böyle, arabası çok güzel bu arada. Böyle ateş püskürüyor bak. Bakın arkadaşlar, önü iki tekerlekli, arkası da şöyle böyle bakın bir de. Arkası da bir tekerlekli, tek tekerlekli. Şöyle Spider-Man size merhaba diyor ve burada bir e, ne neydi ya? Tampon tampon. Tampon herhalde, bilmiyorum. Tamponda da böyle bir Spider-Man'in e, yüzü şekli var. Böyle tekerlekleri kocaman, ön tekerlekleri ve ateş. Aa, elim yandı. Evet, böyle de buz püskürten şeyler var arkadaşlar. Bu da Spider-Man ve ağı. Ve diğer bir figürümüze geçelim. Evet evet evet. Bunu dizide zaten biliyorsunuz. Ee, dizide çok kötü bir karakter. Hep e, New York'un başına iş açıyor. Ee, sanırım bu bölümde de şey yapıyordu. Ee, bal kabağı bombası atıyordu her yere. Green Goblin. Green Goblin de şöyle yüzü var. Ve şöyle arka yüzü de var. Şöyle. Şöyle de yapayım. Bozguna uğramış. Onu da hatta şöyle yapalım ya. Ha, bu da böyle şeyi. Şöyle arkadaşlar, bu böyle bombalıyor etrafı, her yeri böyle rahatça bombalıyor. Sonra Spider-Man geliyor. Ve Spider-Man şehrin kurtarıcısı geliyor ve bunun arkasındaki şeyi böyle tutuyor. Ana, ne olacak sana? Bekle, şöyleydi. Ana. Evet, yakalandı arkadaşlar. Hatta şöyle yüzü de, iki tane yüzü var sanırım bunun. Öyleydi. Heh, evet. Evet, mutsuz oldu. Mutsuz oldu. Neden? Çünkü kötülük yaparken yakalandın Spider-Man'in. Böyle ilerlerken hop düşüyor. Evet arkadaşlar, diğer bir setimize um, hmm, evet, size çok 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 favori bir e, setimi göstereceğim. Bu aslında bir Lego Technic seti. Bu benim en sevdiklerimden iki modelli bir set arkadaşlar. Yuu, arkadaşlar iniş yapıyor. Gerçekten ama gerçekten en sevdiğim Lego seti bu. Gerçekten yani en sevdiğimden değil, biri değil. En sevdiğim bu arkadaşlar yani. <laughs> ee, evet. Bu arada Manolya'nın en sevdiği figür Unikitty.
Evet arkadaşlar, bunun anlatılacak bayağı bir ayrıntısı var. Şöyle böyle baksanıza. Ne kadar klaslı gözüküyor. Bir de burada şey vardı ya, arka e, şey var ya böyle hmm, ar- arka kanat. Öyle diyeyim size. O vardı ama ben onu kaybettim. Linkini bırakacağım zaten. Oradan görsellere bakınca görürsünüz o arka kanadı. Şöyle arkadaşlar, çok güzel mekanizması var bakın. Pervanesine dikkatlenin şimdi. Uuu. Bu arada bu tekerlek de dönebiliyor. O yüzden böyle bazen şey oluyor. Şöyle dönebiliyor. Ve baya baya çok güzel bir set, böyle bir gösteri uçağı olabilir. Böyle de şeyleri var. Mekanizmayı göstermek için bu kapıları açıyorsunuz ve ben mekanizmayı kısaca anlatmak istiyorum size. Bu tekerlekler dönüyor ve bu dişli hareket ediyor. Bu dişli de şu dişliyle bağlantılı, bu dişle e, bu dişi bu dişliye hareket ettiriyor. Oradan da bir e, çubuk geçiyor. Çubuk bu e, alttaki dişliyi döndürüyor. Bu da ona bağlı. Bu da dönüyor sonra. Bu da pervaneyi döndürüyor. Çok mantıklı ve aslında e, Lego Tekniğe başlamak isteyenler için e, ideal. Yani ilk ilk Lego Technic setim bu zaten benim. E, şöyle arkadaşlar, gösteri uçağı. Şu an yer alanı, e, alanımız şu an kısıtlı olduğu için şöyle göstereyim ben size. Uuu, arkadaşlar. Evet, böyle bir set arkadaşlar. Çok güzel. E, linkini bırakacağım almak isterseniz. Evet, şöyle. Bu, bu arada bunun ikinci modeli de var arkadaşlar. İkinci modeli de e, nasıl desem nasıl desem e, göstereyim ben size. Neredeydi ya? Arkadaşlar bir dakika. Evet, hemen buldum arkadaşlar. Kaybolmuş sandım ama burada. E, ikinci modeli de burada. Aslında bu birinci modeli. Bu da ikinci modeli. Bunu dijitalden yaptım ben. Bu da böyle kitapçıkla anlatılıyor size. Tüm Lego setlerinde olduğu gibi arkadaşlar. Şöyle anlatım kılavuzu, yapım kılavuzu. Ee, bu da birinci model. Ben bunu yapmıştım. Üç sefer yaptım ben bunu. Sonradan e, artık e, haftada bir falan yapıyorum herhalde bunu. Ha, kaybolan parça. Kaybolan parça da şu arkadaşlar. Bu da aynı şekilde buraya geliyordu. Bakın buraya geliyordu. Evet, maalesef kaybettik. Onu hala arıyorum ya. Böyle kalemliğimin içine düşmüş de olabilir. Arıyorum hala. Şöyle pervanesi de bunun da aynı mekanizmayla çalışıyor. Ve son bir hepsini buraya toplayalım isterseniz. Bir veda. Bir veda arkadaşlar. Şöyle hepsini buraya.
Evet. Evet. Görüşürüz. Toplayalım hepsini. Bozguna uğramış Green Goblin. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz çok eğlenceliydi bence. Ve sizleri de eğlendirdiysem ne mutlu bana arkadaşlar. Eğer videomu sevdiyseniz ne mutlu size. Bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız beni takipte kalmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve size bir sürprizim olacak bir üç hafta falan sonra. Bu arada iyi tatiller diliyorum size. Ee, <laughs> ben de tatilim bu arada. Görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.